Ah benim akılsız başım. Yine söz geçiremedin yüreğine. Onca acıya, onca gözyaşına rağmen yine döndün kıymet bilmez o yâre. Ne çabuk unuttun kar beyaza dönen saçını. Ne çabuk unuttun silinmeyen gözyaşını. Zamansız zamanlarda kışa dönen baharları. Ne çabuk unuttun, ne çabuk unuttun. Üşütmüştü seni esen ayrılık rüzgarı. Buz tutmuştu hani yanan yüreğin. Kırılmıştı oysa kırılmaz sandığın bileğin. Söyle, söyle yüreğim, yine mi seveceksin? Tövbe etmiştin oysa asla dönmem diye. Nedir şimdi bu deli taylar gibi koşmalar? Kırılan gururun, yerle bir olan onurun, engel değil mi yeniden sevmeye? Ey benim dağında kar eksik olmayan başım, ey benim gözümden eksik olmayan yaşım, ey benim otuzunda ağaran saçım. Affedin beni, söz geçiremedim ben bu deli yüreğe. Varsın mutlu olacak sansın, varsın kor ateşlerde yansın, varsın yine sevmelere kansın. Nasılsa dur desem durmaz. Zaten aşk laftan anlamaz. Aşk laftan anlamaz.